Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun, e, yaralı olan insanlara geçmiş olsun diliyorum. Gerçekten çok önemli bir, zor bir dönem yaşadık. E, inşallah bu da sonuncu olur. Memleketimiz hakkında hayırlı olur inşallah. E, tabii böyle dönemlerde ister kapalı çarşı sektörü olarak bakın, isterseniz genel başka sektörler olarak baktığınızda da çok zor dönemler yaşanıyor. Bunu biz de şu anda çok net yaşıyoruz. Bizim yaşımız küçük, belki böyle bir darbeyi daha önce bu denli bir şey görmediğimiz için e, çok etkilendik. Hem maneviyat olarak da etkilendik. Şu anda ilerleyen dönemlerde maddi olarak da etkileneceğimizi düşünüyorum. Buna işte devlet büyüklerimizin e, bir katkıda bulunması lazım. En azından küçük esnafa bir yardım da kredi olarak olsun, vergi olarak olsun bir şekilde bize biraz yardım yardım etmelerini bekliyoruz. Size şöyle anlatayım. Ramazan zaten e, biliyorsunuz kuyumculuk sektöründe durgun geçer. Ramazan'dan sonra bizim Kurban Bayramı'na kadar olan süreçte e, düğünlerin olacağını tahmin ederek çok büyük beklentimiz vardı. Fakat üstüne bu bizi çok fazla fazla etkiledi. Ramazan'dan kötü bir dönem yaşıyoruz şu anda kuyumculuk sektöründe biz. Hükümetimizin özellikle bu işleri en çok etkilenen küçük esnaftır. Küçük esnafa ciddi şekilde yardım etmesi gerekiyor. En azından e, vergi borçları olan insanlarımızı biraz daha ertelenebilir veya işte onların bu konularda bilgileri bizden çok daha tecrübelidir ama ciddi bir şekilde küçük esnafa yardım lazım. Dışarıda böyle bir oluşumlar tekrar güzel noktalara geliyordu. Özellikle Rusya, İsrail bakımından baktığımız zaman turizm sektörü canlanacaktı. Onun üstüne oldu. Yani şu anda dış piyasada da beklentiler tekrar sıfıra inmiş durumda. Gerçekten zor bir süreç yaşayacağız gibime geliyor. Onu düşünmek bile istemiyorum. Kesinlikle çok daha berbatı olurdu. Ama yani yerinde bir halkımızın yerinde müdahalesi birçok şeyi geri değiştirdi. Bu darbeyle başlanan süreçte eğer gerçekten gerçek hainleri bulup da devre dışı yaparsak zannediyorum ki geçmişteki o yaşanan dalgalanmalar daha aza iner ve önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. Ama bu süreci ne kadar kısa tutarsak memleketimizin o kadar hayrına. Yani her gün darbe konuşulması, işte televizyonların yirmi dört saat bunların yayın yapması, sürekli buna konsantre olan vatandaşımız önün, önünü göremiyor. Milletimize çok geçmiş olsun diliyorum. İnşallah böyle günleri bir daha Rabbim göstermez bize.